Şeytanın saltanatı, şeytanın gücü kuvveti alellezine yetevellevnehu vellezine hum bihi müşrikun. Kendisini dost edinenleredir. Onu Allah muhafaza eylesin adeta bir ilah gibi Allah'a ortak koşanlaradır. Şeytan kimin üzerinde hakimiyet kurar? Ben senin adamımım, adamınım. İstediğin şeyi bana emredebilirsin diyerek gidip şeytana teslim olana şeytan da der ki tamam gel ben senin patronunum. Allahu Teala'yı Allah muhafaza eylesin unutup da böyle uluhiyete dair bir takım güçleri gidip şeytana nispet ederse bir insan, şeytan da der ki sen benim aradığım adamsın, gel ben seninle biraz oynayayım. Allah muhafaza eylesin. Ama epey de bu hususta başarılı olur şeytan. İnsanlık tarihinde ona böyle kul köle olmak için adeta birbiriyle yarışan niceleri vardır. Şimdi belki şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Ya bu şeytan bizim apaçık düşmanımız. Bu şeytan bizim hep kötülüğümüzü istiyor. Bu şeytanın bizim üzerimizde böyle bir hakimiyeti, saltanatı, gücü, kuvveti, tesiri de madem yok. Hepsi de ayeti kerimelerle sizinle paylaştığım gerçekler. Nasıl oluyor da başarılı oluyor? Nasıl oluyor da insanlık tarihi boyunca arkasına bu kadar insanı toplayabiliyor, toplayabildi şeytan? Acaba şeytan bu niyetine ve hedefine ulaşırken nasıl hile ve planlar yapıyor? Bakın şeytanın en büyük gücü, şeytanın en büyük silahı şu. Estaizu billah. Fezeyyene lehum şeytan a'malehum. Zeyyene kelimesi. Bugünkü sohbetimizi bitirirken aklımızda şeytanla alakalı kalması gereken birkaç kelimeden bir tanesi. Şeytan düşmanımız. Şeytan bizim üzerimizde herhangi bir böyle saltanata ve tahakküme aslında sahip değil. Ama zeyyene, güzel göstermeyi beceriyor şeytan. Şeytanın vazifesi kötülükleri bize süslü göstermek. Az evvel dedim ya, belki doğru belki yanlış bu benzetme. Güzel, helalinden, temizinden, insanlara faydalı olmak için çabalayan reklamcılar tabii ki bunun üstüne almasınlar. Ama kötü niyetli olan reklamcılık gibi bunu düşünün. Onun işine süslü göstermek, ambalajı çok güzel yapmak. Zehiri hiç kimseye götürüp de beyefendi bu çok kaliteli bir zehir.